En sevdiğim türküyle başlayacağım. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle beraber çocukların evde yapabileceği çok güzel bir resim uygulamamız var. Günbatımı yapacağız hep beraber. Çok zor gibi gözükse de aslında bence kolay. Yani bence öyle. O zaman 1, 2, 3, 4'a. En sevdiğim türküyle başlayacağız. Delalım, delalım. <laughs> Bu müzik eşliğinde hazırsanız hemen ben bir malzemelere geçeyim istiyorum. Eğer evinizde yoksa bir kırtasiyeden temin edebilirsiniz. Şu dönemlerde biraz zor olabilir ama açık kırtasiye bulursanız veya yoksa bile bir kağıt üzerine çalışabilirsiniz. Ben hemen malzemelerden bahsedeyim. Benim elimde bir tane tuval var. Sizde bir kağıt varsa kağıt da olabilir. 50'ye 70 veya 35'e 50 olarak ebatları değişiyor. Benimki de 35'e 50. Şimdi onun dışında bir tane kalemim var. Neredeyse hiç ihtiyacım bile olmayacak. Bir de çok böyle kolay kullanabileceğiniz, her yerde bulabileceğiniz ama benim hiç sevmediğim Südor'un akrilik boyaları. Özellikle neon boyalarını hiç sevmedim. Hiç kapatmıyor. Renkleri çok güzel ama hiç kapatmıyorlar. Bir de Südor'un büyüklerinden almıştım ben şu şekilde. Kaç yüz milim bu ya? 500 milimmiş. Kocaman. Onun dışında beyaz boyam bitmek üzere olduğu için Art Deco'nun akrilik boyasını aldım. Millet bununla şey yapıyor Çağrı.
Bu arada hocam ölçü bilimleri konusunda sizi düzeltebilir miyim?
<laughs> Güzel.
Milim değil, mililitre. Milim çünkü uzunluk birimidir. Mililitre hacimsel şeyler için kullanılır.
Doğru diyor.
300 milim dersen şişenin boyunu söylemiş olursun. Biz içindeki ürünün miktarını söylemek istiyoruz.
Siz kim oluyorsunuz pardon? <laughs> Bilenler bilmeyenler.
Yani teknik olarak anlatayım. Milim değil, mililitre.
Mililitre. Ondan sonra.
Dün de çünkü canlı yayınınızda milim dediniz. Orada bozmamak için söylemedim de.
Milim doğru ki.
Milim değil, mililitre.
Milim doğruydu orada. Çıta vardı. Çıtanın milimini ölçtüm.
Milimi değil, sen boyaların şeyi dedin. Bu kadar milimlik, bu kadar şeylik falan filan dedin.
Ha. Benle tartışmaya girme Çağrı. Videoyu sabote etme.
Doğru kullan terimleri.
Okey. <laughs> Çok pisliksin ya. Art Deco'yla normalde insanlar ahşaplarını dönüştürüyor. Böyle televizyon ünitelerini yeniliyorlar, masalar, sandalyeler, kapı bile boyuyorlar. Örtücülüğü çok yüksek. Bir tane de şöyle kağıt bandım var. Bence herkesin evinde vardır. Kağıt bandı da niye kullanacağımı göstereceğim. Ve 3 tip fırça aldım yanıma. Hatta pardon 4 tip. Birisi şöyle yumuşak uçlu. Bazıları ipek fırça da diyebiliyor. İpek uçlu böyle ipek fırça yumuşacık. Çok böyle hard hard sert olanlardan değil. Daha böyle yumuşak, daha soft, güzel fırçalardan şu şekilde kalın bir tane aldım. 40'lık. Böyle ince bir fırçam var. Bir de bunu şey yapıyorlar değil mi? <laughs> Kameraya şöyle tutuyorlar. 3 tip.
Bizim kamerada gözüküyor. Yani şey yapmana gerek yok.
Renk.
İstediğin yerden gösterebilirsin.
Tamam. <laughs> Bir de böyle fırçalarımız var.
O mikrofonun tekini bana mı versen ya? Ver, ben konuşacağım çünkü ben.
Çağrı veriyorum sana mikrofonu.
Dön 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 dön. <laughs> Mikrofon çıkmıyor, alayım beşlik. Çocuklarla beraber çalışırken bu bardaklar çok işimize yarıyor. Hani her ihtimale karşı şöyle Scotch Brite vardır ya, reklam. Reklamlar. Sünger parçası varsa elinizde harika olur. Peçeteniz olsun mutlaka temizlemek için. Ben şimdi tuvalime bir günbatımı yapmak istiyorum. Günbatımı yaparken de şöyle gelişi güzel yerini belirlemek istediğim için sadece aklımda kalsın diye. Şöyle ortada mesela misal veriyorum. Güneşim olsun. Denizim şuralarda falan. Çok mu oldu ya Çağrı? Biraz aşağı alayım ben. Şuralarda falan bitsin. Elimde benim şimdi birazcık kırmızı ve sarı boya var. Bunlardan faydalanacağım. Bunu yaparken dizimin üstüne alacağım ben bunu. Siz de öyle yapın. Şimdi ilk işim delalım, delalım. Boyayı böyle hiç palet kullanmadan lap lap sürmek ve dokundurmak olacak.
Hocam önlük ister misiniz?
İsteyeyim mi? İstiyorum.
Siz bilirsiniz. Profesyonelim üstüme dökmem diyorsanız istemeyin.
Dökerim. Profesyonelim, üstüme de dökerim.
Tabii bunun profesyonellikle alakası yok.
Çağrı şimdi üstüme dökerim değil mi öyle şeyler ya? Ben biraz fazla koydum. Şöyle bir boyayı...
Ben de onu diyecektim hocam. Karışmak gibi olmasın ama
Evet, karışmak gibi olmasın ama.
duvar boyamıyorsunuz yani.
Boyuyorum, onu da boyuyorum. Onu da boyarım.
Şu an değil. Tabii ki canım.
Onu da boyarım Çağrı. Onu da boyarım.
Özür dilerim.
<laughs> Tam pislik oldum. Gördüğün gibi şöyle hani kırmızılığı birazcık dağıtayım. Gün batımından çok böyle cehennem gibi olmasın ya burası. Çok kırmızı oldu. Kırmızıyı güzelce yedirdikten sonra hemen orta kısmına, şu kısımlara bir güzel sarı yedireceğim. Şimdi şuraya kadar bir yer belirledim. Benim denizim şuradaydı ya Çağrı.
Hı hı.
Hı, bak şimdi. Hani kağıt bant demiştim ben. Normalde en başta yapıyorlar ama ben direkt şu şekilde düz bir. Tamam. Ben bant kısmını şuraya geçirdim. Geçirdikten sonra hemen sarı boyamaya devam edeceğim. Sarıyı da boyarken şöyle, hani bahsettim ya az önce, gel git baştan başa. Bandı geçmemeye de dikkat edelim. Tamam. Şimdi hazırsanız buradaki sarıları artık böyle yukarıya yukarıya alacağım. Bunu yaparken de böyle lap lap farklı açılardan şöyle şöyle yapmak değil. Yine aynı sistem. Yatay bir şekilde gitgeller yapacağım yukarıya doğru. Harika. Şimdi delalım, delalım. Bir de olayın şey kısmı var tabii ki. Yani hani gün batarken her yer turuncu oluyor ama bu kısımlarda artık gece olmaya başladığı için renk biraz değişiyor değil mi? Oralara da mavi koyayım. Koyayım. Çok abartmadan koyacağım. Çok abartırsanız işin ucu kaçar. Biraz bunu yedireceğim. Sonra da çok azıcık siyah koyacağım içerisine. Kırmızıyı hiç şey yapmadım. Yıkamadım fırçayı. Şu şekilde orta kısmından tekrar yukarıya doğru git gel yapayım. Şöyle. Bunları da şöyle her kısma pıt pıt. Burada da bir tepe olsun. Buradaki tepeyi de güzelce şöyle yeşillendirelim. Ne güzeldi Bob amcalı zamanlar.
Nasıl gözüküyor? Oldu mu sence? Bahsettiklerimi yapabiliyor muyum?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Yoksa seyircilere mi?
Yok, benim hayali arkadaşım var, onunla konuşuyorum burada.
E sen kendi kendine de konuşuyorsun ya bazen.
Arkadaşlar sizce yapabiliyor muyum? <laughs>
Yani kendi kendine de konuşuyorsun ya bazen. Araya girmeyeyim dedim.
Evet.
Evet. <laughs>
Niye? Bir tek ben mi konuşuyorum kendi kendime? Ben tavalarla konuşabiliyorum.
Çok başarılı.
Gerçekten konuşuyorum.
Biliyorum dedim.
Delalım, delalım. Yani niye? Bence herkes konuşabiliyordur ya. Herkes konuşuyordur kendi başına kaldığında. Yani yalnızlık insanın
Şu an ona bir şey demedim. Sadece konuştuğun kişiyle araya girmek istemedim. O yüzden bana mı soruyorsun dedim.
konuştuğu kişiyle. <laughs> Arkadaşlar ben deli değilim. Öyle değil mi? <laughs> Kimse bana inanmıyor. Ay Allah. Fırçanızı iyice temizleyin. Artık olay denize geliyor. Çünkü şu kısmı hallettik sayılır.
Denizi kirletmeyin.
Ay evet, denizde kirletmeyin Allah aşkına ya.
Ay evet.
Yani böyle manzaralarda, resimlerde, bilgisayarınızın işte ekran görüntüsünde ne oluyordu? Masa üstünde falan, arka planda.
Arka plan.
Canım canım denizleri güzel güzel koyuyorsunuz. Ama işte içtiğiniz kola şişelerini, ya ben ayakkabı görüyorum sürekli Allah aşkına. Hazırsanız.
Ayakkabı normal bir şey ya.
Nasıl normal bir şey?
Görülmesi.
Bence değil.
Daha neler var neyse. <laughs>
Ne var?
Boş ver.
Tamam. Ay, duymak istemiyorum şimdi. Hazırsanız geldik deniz kısmına.
Hayal gücünüze bıraktım.
Şimdi ben denizi mavi yapacağım ama lap lap mavi atmayacağım. Hani dedim ya size birazcık böyle beyaz atayım, güzel güzel. Dedim mi demedim. Demedim herhalde.
Onu da birine söylemişindir ya. Orasını sorgulamıyoruz.
Söylemişimdir kesin. Şimdi bu... <laughs> Önce birazcık beyazı şöyle <laughs> boyasızlıktan sulandırdığım beyaz. Beyazı neden atıyorum diye soracak olursanız, altta böyle renk çalışması yapacağım ya, maviyle beyazı karıştıracağım, belki başka renkler. O yüzden tabanının birazcık ıslak olması gerekiyor. Ben de beyazı seçtim bunun için. Şimdi biz hani buraya şimdi deniz çalışacağız ya Çağrı.
Hı hı.
Deniz yapacağız ya. Diyelim ki bunu böyle yaptın. Bu kısmına hiç dokunmadın. Bak. Burada işte deniz olacak, palmiyeler, güneşler falan.
Evet.
Ben bunu böyle ters çevirirsem
Dağ olur.
daha mı olur?
Hı hı.
Delalım, delalım. Yok ya ne daha. Hani böyle atıyorum şey yapabilirsin yani böyle kaktüslerin yetiştiği çöller vardır ya böyle. Burada böyle biraz pembeleştirirsin bilmem ne.
Tam işte dağ, kum dağından bahsettim ben. Kum tepesi yani.
Kum tepesi diyor ya bana. Arkadaşlar siz Çağrı'ya bakmayın. Kum tepesi değil. Birçok şey yapabilirsiniz. Ve sıra geldi denizin mavisini koymaya.
Ya ben öbür maviyi daha çok seviyorum.
Hangi mavi? O neonu mu?
Şu. Hı hı.
Ama örtmüyor.
Ben onu kullandım eserlerimde. Daha güzel rengi var.
Evet gördüm. Çağrı'nın resimlerini de göstereceğim sonra size. Çok güzel resimler yapıyor. Bu maviyi şöyle...
Ben öldükten sonra gösteririz.
Tövbe estağfurullah. Allah korusun ya. <laughs> Niye öyle bir şey?
Bir işe yarasın bari.
Yok ya, öyle bir şey yok yani. O uydurma bir şey.
Peki.
Bob amcanın nesi vardı? En çok aklında kalan?
Renk olarak mı, çizdiğin şey olarak mı?
Renk olarak.
Botticelli mavisi.
Botticelli, magenta kırmızısı,
Magenta vardı, evet.
titanyum beyazı.
Botticelli mavi miydi ya? Salladım mı acaba?
Bilmiyorum. Ben hiç düşünmedim üstünde. Ben direkt kendi cevabımı.
Nil yeşili var mıydı?
Nil yeşil. Öyle bir şey mi var ya?
Var tabii ya.
Yoktur ya.
İyi tamam.
Vardır belki de, bilmiyorum.
Sen Bob amcayla birlikte resim yapıyor muydun?
Yapmıyordu. Benim boyam yoktu.
Başladım.
O zaman biraz ara verdik, hemen geri döndük. Evet, ben şimdi güneş yapacağım ya. Güneşi herkes sarı biliyor ya. Hani mesela günbatımı resmi yaptığınızda beyaz yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Ön plana çıkıyor. O yüzden şöyle bir parmağımı minnacık beyaza bir buladım. Şuraya. Evet. Parmağımda hala beyaz varken de şöyle parmağımı dokundurup dokundurup böyle yumuşak hareketlerle şu iç yumuşak o aya kısmıyla şöyle. Bu evde yaparken çok böyle keyifle yapılabilecek bir şey bence. Çağrı, benle sohbeti bıraktım bakıyorum. Küstün mü?
Küsmedim. Şu an teknik şeyler anlatıyorsun, o yüzden karışmak istemiyorum.
Evet. Bunlar önemli.
Karışacak bir şey bulamıyorum şu an.
Allah. Hamdolsun ya Rabbi. Korona morona artık koymaz bana. Delalım, delalım. Yapalım. Şuraya da siyah bir şey geçeceğim, boya geçeceğim. Biraz o siyahlıklardan da şuralara atacağım. Çok az ama. Hatta atmayayım bile ya. Gerek bile yok bence. Siyah boyamı aldım. Şöyle. Şöyle. Çünkü buralara ben palmiyeler koyacağım birazdan. Burada yapmış olduğumuz maviyle kırmızıyı karıştırarak biraz koyuluk elde ettik ya. Denizin çok böyle bize uzak kalan kısımlarında da biraz koyuluk yapıp sonra turunculaştıracağız. Çünkü güneş yansıması var. Gökyüzü turuncusu, o da yansıyor. <laughs> Allah'ım inşallah yapabilirim. Bakın şimdi birazcık kırmızıya şöyle buraya kadar getirdim. Bunu da buraya kadar getirdim. Neden? <laughs> Çünkü burada güneşin yansıması olacak. Şöyle bize doğru. Sarı, birazcık kırmızı. Şöyle hafif karıştıralım. Şu şekilde dokundurup çekiyorum. Bunu da bu şekilde dokundurup çekiyorum. Bir şeye benziyor mu dersin?
Şu an büyülenmiş vaziyette izliyorum. Başka bir şey yapamıyorum.
Hadi. <laughs>
Sihir gibi geliyor bana.
Bence resim yapmak dünyadaki en güzel şeylerden bir tanesi ya. Böyle hani insanı rehabilite eden. Bence sanatın her kolu öyle de. Şimdi tekrar bu yapmış olduğum bulutların üstüne artık net beyazlar katıyorum. Şimdi bunu yaparken çok bastırmayacağım. Parmağımdaki o beyaz boyayı birazcık şöyle hafif. Parmağımı şöyle koydum. Bastırıyorum. Şimdi Şimdi burası bitmişken ben şu denize birazcık el atayım diyorum. Şöyle. Geldim. Gelişi güzel ama yatay bir şekilde onu güzelce yedirmeye. Sonra tekrar az önceki fırçamı alacağım. Hazırsanız bence artık birazcık da dalga kısmına geçelim. Delalım, delalım. Şöyle orta kısma beyazları ekleyeceğim. Sonra da onun üstüne sarıları. Hazır mıyım? Nerede sarılar? Şöyle kuru fırçayla kenar kısımlarını şöyle dağıtalım. Ne kadar renk o kadar daha güzel oluyor. Bence evde yapılabilecek en güzel aktivitelerden bir tanesi resim yapmak. Sulu beyaz boyam vardı ya. Sulu beyaz boyamı şimdi en güzel kullanacağım yerlerden bir tanesi olacak. O da şuraya birkaç tane pıt pıt dokundurmak. Onu şimdi yapacağım. Şunu şöyle yatay tutayım. Şöyle parmağımın ucu çok azıcık böyle sulu beyazım var. Böyle bir iki tane pıt. Evet, artık en sevdiğim yere geldim. Delalım, delalım. Palmiyelerim. Ben diyorum ki palmiyelerimden bir tanesi şöyle şuralarda falan olsun. Bir tanesi daha yukarıda olsun. O yüzden onu da şöyle alacağım. Bir tane de nerede olsun Çağrı? Nereye koyalım? Sen söyle.
Sağa, en sağa koyabilir.
Şöyle. Hemen biraz daha sulandıracağım.
Bir tane de yarım çıksın.
Nerede çıksın Çağrı o?
En solda ama böyle yarısı tuvalin dışındaymış gibi olsun.
Çok şurada mı? Şurada mı olsun mesela?
Evet. Yani oradan yarısı gözüküyormuş gibi olsun.
Palmiye yaparken şöyle bir mantık var. 1, havai fişek mantığı. 2, bu buradan geliyor 3, bu da buradan geliyor 4. Ve 1, 3 ve 4. Şimdi hazırsanız geldik şöyle palmiyelerin çizgilerini yapmaya. Bak buradan da bundan destek alıyorum. Minik parmağımı koydum. Şu şekilde bastırıp çekiyorum. Buraya da bir <laughs> dağ keçisi çizelim. Keşke Bob amca olsa tekrar. Çok güzel olurdu. Bir tane çocuk koymuşlar öyle bir genç bir adamcağız.
Bob'un yerine mi?
Onun gibi aynı resim yapıyor. Yani çocuklara, insanlara gösteriyor sonuçta resmi.
Yani o programın devamı gibi mi? Aynı konsept.
Gibi gibi aynen. Yani sanki böyle nostaljiyi tekrar canlandırmak için böyle bir şey yapmışlar gibi duruyor. Yine sevimli çocuk aslında. Yani hani işini de güzel yapıyor bence ama Bob amcanın yok ya.
İleride bir Bob amca olur mu?
<laughs> Kimse Barış Manço olamıyorsa Bob amca da olamaz.
Çok andın ya. Bir Fatiha okuyalım. Her like bir Fatiha. <laughs>
Amin. Çağrı, Fatiha deyince okunmak gerekiyormuş.
Okumadığımı nereden biliyorsun?
Okudun mu?
Okudum.
İçinden.
Tabii ki.
Tamam. Çok net belli olmuyorlar evet ama yönlerini doğru yaptıktan sonra bence karanlıkta kaldığı için böyle kırçıllarını da karman çorman yapmakta bence zarar yok. Delalım, delalım. Gördün mü Çağrı, olmuyor burası.
Çünkü seni zorlamak için yaptığım bir şey.
Seninle alakası yok. Altındaki şey boya ıslak.
Ben gördüm orada ıslak olduğunu çünkü buradan parlıyor.
Evet ben göremiyorum.
Orada hata yapabileceğini düşündüğüm için oraya yaptım. Sırf seni sabote etmek için. Teşekkürler.
Sana inat arkadaşlar, Çağrı'ya inat lütfen. Ne yapsınlar ya? Bana like at. <laughs> Alta kalp koyun. Beni zorluyormuşmuştu. Allah'ım ya. Şimdi ben şu alta da birkaç tane böyle küçük küçük şey koyayım diyorum. Şöyle otçuklar. Şöyle.
Bu palmiye hayata küstü.
Bu mu?
Evet.
Niye küssün ya?
<laughs> Boynu bükük kaldı.
Sen öyle istedin. Yandan böyle çıkıyormuştu da biraz bir şeymiş gibi olsun bilmem ne dedin. O yüzden oldu bunların hepsi. Benim bir suçum var mı? <laughs> Yok yani. Delalım, delalım. Yarım gözüküyorsa anca öyle gözükecek. Şimdi bak şu palmiyeyi biraz kalınlaştıralım.
Her şeyde bir bahanem var ya.
Herhalde oğlum ben okulu nasıl bitirdim? Millet hocam elektrikler kesik derken ben gidip hocam benim özel sorunlarım var anlatamıyorum. Lütfen üstüme gelmeyin diyordum.
Hala öyle devam ediyorsun ama birçok şeyde.
İşe yarıyor ama.
Uzun solukta yaramıyor. Ben artık yemiyorum.
Sen tanıdığın için artık yemiyor o yüzden. Ne diyorsun? Artık bir şey eklememe gerek var mı sence buna?
Var.
Ne var? Söyle hemen ekleyelim.
Ben yokum orada.
Şimdi ben koca tuvalin ortasında bir tane cinali yapayım mı?
Ben Cinali miyim?
Değil misin?
Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyor.
Ben şimdi orada böyle güneşe dalmış, arkadan gözüken bir Nurettin istiyorum.
Ama belli olmaz ki Nurettin.
Olmasın, silüetim olsun yeter. Benim gölgem yeter. <laughs>
Oy. Delalım, delalım. Ay bak bozarım ben bunu. Çizemem ya.
Tamam tamam, yapma yapma.
Çizmeyeyim.
Çizme çizme.
Tamam. Azıcık da bulut ekleyeyim de biraz daha içim rahat etsin. Birkaç tane beyaz bulut koyacağım. Şöyle çok beyaz olmasın ya. O kadar da beyaz. Şöyle minik UFO var gibi oldu orada. Değil mi?
Evet.
Uzay.
Bir cisim yaklaşıyor.
<laughs> Bence daha fazla yapmayayım ya. Yapayım mı acaba? İyice batırayım mı?
Ortası çok boş kalmadı mı hocam?
Sen yoksun Çağrı.
Başka bir şey yap.
Ne yapayım Çağrı?
Ben ortaya bir şey yapacağım diye öyle boş bıraktım zannediyorum.
Niye boş ortaya bir şey yapayım ya?
Ne kızıyorsun ya? Fikrimizi söylemeyecek miyiz?
Allah Allah. İlla romantik resim mi çalışmak zorundayız?
Bu hiç romantik olmadı.
<laughs> Onun üzerine çalışayım biraz sonra yaparım. Bence evinizde boya buldukça bol bol resim kağıtlarınızı alın, boyayın. Nasıl yaparım, nasıl ederim diye düşünmeye gerek yok. Birkaç video izleyin, bazı kitaplara bakın. Yapmak istiyorsanız yapın. Canınız ne istiyorsa onu yapın.
Sana da sorabilirler.
Tabii ki bana zaten soracak. Ne demek?
Yani o yok onun video izleyin diyorsun ya, alta yorumlara yazsınlar istedikleri şeyi.
Ha.
Sen zaten cevaplıyorsun.
Evet. Aynen. Arkadaşlar bir sonraki resmimizde de böyle gece ve galaksi çalışalım istiyorum. Şimdilik nacizane şöyle bir günbatımı çalışması yaptık. Siz de evinizde eğer malzemeniz varsa mutlaka deneyin. Ve alt kısma, yorum kısmına da bir de şunu gösterir misin ya da şunu merak ediyorum dediğiniz ne varsa onları da yazmayı unutmayın. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Çağrı bana çok kızıyor. <laughs> Abone olun, yorum yapın ve videomuzu lütfen beğenin. Sizi şimdiden çok öpüyorum. Karantina günlerinde bol bol sanat ve müzikle ilgilenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.